Evet sevgili dostlar, yine bir macerada beraberiz. Cenk Elez kardeşimle birlikte Cenk'in sezonunu açacağız inşallah. Ve kapatacağız aynı zamanda.
Saygılar efendim. Yılda bir defa Allah bereket versin.
<laughs> Evet Cenk, ne düşünüyorsun?
Teşekkür ederim abi. Evet, güzel bir sürpriz oldu. Çok mutluyum. Kaç aydır özlemini çeken herkese, bu işi gönülden seven, özellikle yakala bırakçılara da Cenab-ı Allah'ın nasip etmesini diliyorum şu an yaşadığımız duyguyu. İnşallah saygıdeğer Tuncay abimizle güzel bir av yapacağız. Kurtlarımızı dökeceğiz. Yasaklarda <laughs> duran kurtları dökeceğiz.
Evet.
Ve güzelce gidip geleceğiz inşallah.
O zaman bize rast gelsin.
Ne çok konuştun değil mi abi ya? Mikrofonu bir uzattın mı yani?
Güzel konuşuyorsun ama.
Olay bitiyor yani.
Bir de türkü söyle üzerine, tam olsun yani.
<laughs> Türkü mü?
Evet. <laughs> Strese girdi.
Hep böyle olur.
<laughs> Strese girdi.
Hep böyle olur ya.
<laughs>
Şunu söyle, bak demin söylüyordum. Şunu söyle deyince bir anda kilitlenir.
Kaldın.
Her şey kilitlenir.
<laughs> Her şey bir anda flulaştı.
Abi repertuar hazırlardık böyle. Şunu şurada söyleriz, şunu göl başında, bunu burada derken.
<laughs> Peki belki teknede söyler arkadaşlar. Evet Cenk'cim, ava başlıyoruz. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel yumuşak bir hava var. İnşallah çok güzel bir av olacak. Usta avcı Tuncay UYANIK hocamızla birlikte çok güzel bir av yapacağız. Niyetimiz bu. Kahvemizi içtik, çayımızı içtik. Bismillah deyip başladık. Hadi bakalım. Rastgele hocam.
Rast gelsin bize. Şahane bir hava var. Ay batıyor. Güney rüzgar esiyor. O bizi biraz zorlayacak gibi ama bakalım. Birazdan görüşmek üzere.
Hı?
Evet, günün ilk balığı geliyor Cenk.
Abi hayırlı olsun. Yine
Kimin için olsun bu? ASOF Federasyonu için olsun.
evet.
Senin için. Galiba oturdu.
Oh maşallah maşallah maşallah.
Oo.
Kepçe.
Ee, bu yeni bir yemim benim. Avrupa bir yem. Hakim, Hakim'in hediye ettiği yemlerden bir tanesi.
Heyecan yaptım.
Kontrollü bir şekilde alacağız. Dalga geliyor yalnız, dikkat et. Demin geçen tekneden.
Maşallah vallahi Yunus balığı gibi geziyor altta ha. Hay maşallah. Of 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 of. Çok iyi.
ASOF, ASOF Federasyonu için çekmiştim bunu.
Oh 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 oh.
<laughs>
Süper. Abi süper vallahi.
Plap plap diye böyle vuruyor yani hayvan ya.
Tamamen yutmuş bunu.
Aman abi dikkat.
Tamamen yutmuş ya.
Hay maşallah.
Evet, sabah ilk balığımızı yakaladık. Az önce açılış mesajı vermiştik. Tabii bugün yakaladığımız balıkları sivil toplum örgütlerimiz ve değerli arkadaşlarımızın adına salacağız. Bu balığı e, değerli federasyonlarımızdan ASOF Federasyonu adına salacağız. E, çok güzel bir balık. Çok diri bir balık. Arkadaşlar. Sivil toplum örgütleri, balığı alır mısın Cenk?
Hı hı.
Sivil toplum örgütleri biliyorsunuz sizler için çalışıyor. Lütfen amatör olta balıkçı arkadaşlar sivil toplum örgütlerimize ve federasyonlarımıza de, e, destek verelim. Mümkünse herkes elindeki derneğe üye olsun. E, bu pandemi, pandemi sürecinde anlaşıldı ki biz birlik olmazsak bazı bir takım işleri yoluna sokamıyoruz. Ama birlik olursak bir takım işleri, birçok şeyi beraberce başarabiliriz. O yüzden derneklere üye olmanızı istiyoruz. Ve bunu ASOF Federasyonu adına salıyoruz.
Oh, maşallah.
Yaklaşık altmış beş yetmiş santim bir sabah trofesiydi.
Evet.
Çok büyük olması da herkese rast gelsin. Cenk
Hadi güzelim. Hadi kızım. Hadi.
kamera kapalıyken bir balık yakaladı.
Evet.
Onu da ne adına salıyoruz Cenk?
Rastgele der adına salıyoruz. Böyle inşallah doğayı koruyarak, bunları böyle büyüterek güzel güzel.
Neden rastgeleler adına salıyoruz?
Neden rastgele der? Neden salmayalım ki? <laughs> Allah gitti. <laughs> Diyecek. Evet, çok mutluyuz.
Amatör olta balıkçıları sivil toplum örgütlerimize destek versin diye.
Aynen öyle.
Çak.
Abi sırt geliyor. Gel bakalım. Ama üzülme. Ben seni bırakacağım. Üzülme, geliyor. Canım benim. Tuncay abinin özel rafalası. Gene üstüne düşen görevi. Büyük bir güzellik. Vay maşallah. Geliyor Allah. Geliyor.
Küçük gördüm ben.
Küçük mü?
Hı hı. Gördüm ben. Olsun. Aşağı indir, aşağı indir, aşağı indir. Hı. Aşağı indir. Biz gidiyoruz zaten. Güzel balık. Cenk.
Abi bismillah.
Güzel balık. Gel getir. Dostları getir. Hiç durma. Hiç durmadan getir. Harikasın. Şimdi boş ver. Koy ver. Başladık. Başladık mı?
Başladı.
Evet. Yine sürdürülebilirlik adına balığımızı bırakacağız. Tabii balığımızı bırakırken artık neye? Derneklerimize ve federasyonlarımıza dikkat çekiyoruz arkadaşlar. Sürdürülebilir amatör olta balıkçılığı için lütfen bulunduğunuz ildeki derneğe veya en yakın ildeki derneğe üye olun. Derneklerimizi destekleyelim. Onlar sizin için çalışıyor. Federasyonlarımızı destekleyelim. Dernek üyesi olarak onlar sizin için çalışıyor. Buradan Konya Amatör Olta Balıkçıları Derneği ve Avrasya Federasyonu'na ve İlhan Başkanıma selamlar olsun. Balığımızı sürdürülebilirlik adına bırakıyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Güle güle. Hoppa gitti.
Oltası alan herkese rast gelsin.
Akşam oldu, hüzünlendim ben yine. Hasret kaldım gözlerinin rengine. Ah, hasret kaldım gözlerinin rengine. Gel mehtabım, gel sevdim, gel yine. Hasret kaldım gözlerinin rengine. Ah, hasret kaldım gözlerinin rengine.